Otomotiv Renault Dacia Plaza'dan herkese merhabalar. Ben Çağatay.
Ben Osman, merhabalar.
Bugün sizlerle yeni Sandero aracımızın test sürüşünü gerçekleştireceğiz ama önden istiyorsanız bir kısaca aracın etrafını dönelim. Ufak ufak size değişiklikleri anlatalım. Osman, siz, Osman Bey siz buyurun.
Tabii. Öncelikle herkese tekrardan merhabalar. Şu anda görmüş olduğunuz araç yeni Sandero Stepway aracımız. Dış donanımı komple önceki kasaya göre değişen bir araç. Ön yüzü, yan hatları, arka hatları komple değişmiş bir araç. Ön taraftan başlarsak yine ön tarafta görmüş olduğunuz gibi ön park sensörleri ve kör nokta ikaz uyarısı bulunuyor araçta. Yan tarafta gayet sportif hatlar görüyoruz. Çamurluklar üstünde dodik, dodik kaplamalarımız var. Üst tarafta tavan raylarımız mevcut. Ön farlarımız ve arka taraf farlarımızda ledler kullanılmış durumda. Arka tarafı da şu anda gayet sportif bir hale gelmiş. Tamamen yani şehir içi ve şehir dışı arazi koşullarında kullanılmış, kullanımı öngörülmüş kompakt bir S U V aracımız. Evet, aslında bugün sizinle beraber bir challenge denemek istiyoruz. Yani bir dakikada bu aracın bütün özelliklerini anlatmaya çalışacağız size ama çok ihtimal vermiyorum bu konuya. O yüzden hızlıca başlıyorum anlatmaya. Ortada görmüş olduğunuz gibi dokunmatik bir ekranımız mevcut araçta. Start stop özelliğimiz, eko modumuz, otomatik dijital bir klimamız mevcut. Yine elektrikli bir park frenimiz mevcut. E, aynalarımızda kör nokta ikaz uyarısı var. Yine ayna ve araçlarımızda far sensörü ve yağmur sensörü de bulunmakta. Onun dışında şimdi sol taraftaki yani direksiyon kısmındaki özellikler için de Çağatay Bey'e atıyorum topu.
Sol tarafa geçtiğimizde de direksiyon üzerinde çok kullanışlı yol bilgisayarı, hız sabitleme özelliğini devreye alabileceğiniz, sokabileceğiniz düğmeler ve tuşlar çok rahat kullanımda konumlandırılmış durumda. Direksiyonun altında Renault ve Dacia klasiği olarak direksiyondan kontrollü müzik sistemini sağlayan bir kontrol ünitesi mevcut. Orta tarafa konumlandırılmış çok çok okunaklı bir yol bilgisayarı var araçta. Onun dışında dediği gibi Osman Bey'in de aynalarımızda kör nokta uyarı sistemi var aracımızda. Yani yeni Sandero tamamen eski nesile göre bambaşka birçok özelliği barındıran bir e, araç halini aldı.
Teknolojik, teknolojik özelliklerden biri de eller serbest sistemi. Yani şu görmüş olduğunuz kartla araca giriş ve çalıştırma yapabiliyorsunuz. Yine aracımızda Prestige donanımından itibaren geri görüş kamerası standart olarak bulunmakta. Ön arka park sensörü de buna dahil. Üst tavan raylarımız, yandaki dodik kaplamalar, bunlar da aracın üstünde standart olarak gelen özellikler. Bir telefon ünitemiz var. Bu da standart olan bir özellik Prestige versiyonlarında. U S B bağlantımızda telefonu bağlayıp aynı zamanda telefonu şarj etme imkanınız bulunuyor. Ekran üstünden Bluetooth'la bağlanıp telefonla konuşma imkanınız veya telefonunuzdan müzik dinleme imkanınız da bulunuyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi yani bir dakikada o kadar hızlı anlatmamıza rağmen yine de sığdıramadık. Ya iyi ki de sığdıramadık. Bu kadar özellik olması çok güzel bir şey bu araçta ki hatta daha güvenlik önlemlerinden bile bahsetmeye fırsatımız kalmadı. Tabii bu aracın daha detaylı özelliklerini öğrenmek için e, sitemizdeki Instagram veya Facebook üzerinden iletişim numaralarından bize ulaşabilir. Hafta içi yani yasal saatlerde de plazamızı ziyaret edebilirsiniz bu aracı canlı olarak inceleyebilmek için.
Evet, test sürüşümüzü gerçekleştirdik. Dediğimiz gibi sizleri hafta sonu telefonla, hafta içi direkt plazalarımızda bekliyoruz.